Gazete ve dergilerde makaleler yazdı. İstanbul Birikim Eğitim Kurumları yönetiminde görev yaptı. İstanbul'da İlim Kültür ve Eğitim Vakfı'nın 12 yıl genel sekreterliğini yaptı. Yönetim kurulu üyesi olarak vakıf faaliyetlerini sürdürmektedir. İstanbul'da Milletler Arası İlişkiler ve Diplomasi Merkezi yönetiminde uluslararası faaliyetler yürütmektedir. 25 yıldır iletişim, hitabet, başarı ve motivasyon eğitimleri vermektedir. Ünye, Ordu ve ülkemize uzanan teklif ettiği yüzlerce maddi ve manevi kalkınma projelerinin gerçekleşmiş gibi hikayelerin oluşturduğu 2040 Azmin Zaferi romanını yazdı. Evli ve iki çocuğu vardır. 1994'te Ünye'den Ordu İl Genel Meclis Üyesi seçildi. 1995'te Ordu Milletvekili seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Bayındırlık, Ulaştırma, Turizm, Çevre Komisyonu üyeliklerinde bulundu. Ünye, Ordu, Ankara ve İstanbul'da uzun yıllar siyasi faaliyetler içerisinde bulundu. Halen sosyal faaliyetlerini sürdürmeye devam etmektedir diyorum ve sevgili Mustafa Hasan Öz ağabeyimi sahneye almak istiyorum efendim. Ve şimdi hem TİMEF Başkanımı hem de Sayın Bakan Yardımcım Yavuz Selim Kıran'ı plaketlerini almak, vermek üzere sahneye almak istiyorum aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.